Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle futbol oynayacağız. Gel bakalım Çınar. Seni öyle bir Ana top şekilli.
Arkadaşlar topu Enis'ten aldım. Top bende. Arkadaşlar Enis bana doğru geliyor sayın seyirciler. Enis'i atlatmak için bir gün hareket yapacağım. Enis karşınızda. Ben de videoyu çeken Çınar Taşar. Karşınızda Enis abiniz, Enis Çetin. Maçımız başlayacak. Enis abin çekilirse free kick kullanacağım. Kale Enis abiniz kaleye geçiyor. Free kick Çınar kullanacak. Free kick topu. Topla çakacağım free kick'i. İlk önce sol elime telefonu alıyorum. Arkadaşlar free kick. Enis abiniz bacağıyla tuttu. Enis abiniz benden topu kaçırmaya çalışıyor sayın seyirciler. Topu kaçırmaya çalışıyor. Top. Ama Enis abinizden topu aldım. Enis abinizden bak topu aldım sayın seyirci. Free kick kullanacağım. Penaltı kullanacağım. Enis abinizin izin verirse free kick kullanmayacağım ya da. Değil mi kullandık? Penaltı kullanacağım. Enis abimiz çekilirse penaltı kullanacağım. Kalemize geçsin. Enis abi. Enis abi şimdi bir hamlede yutacağım. Gol! Sayın seyirciler, Enis abinizi geçti. Gol! Gol! Su!